Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel oyamın yapılışını anlatacağım sizlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu oyamız böyle sıra sıra yapılıyor arkadaşlar. Ütüledikten sonra bu hale geliyor oyamız. Ütülemeden önce bu şekilde. Ben şimdi son sırama geldim. İpliğimi buradan ekliyorum. İpliğimizi bu şekilde iğnenin altına bırakarak düğüm atıyoruz. İpliğimizin yönü bu tarafa, iğnemizin altında kalacak şekilde başlıyoruz. Bu oyamız altı tane zürafa ile başlıyoruz. Oya bilen arkadaşlar ekran resimden de çıkarabilirler. Tamamı bitmeden bunun anlaşılmıyor. Sıra sıra gittiği için böyle anlatmak zorunda kaldım. altı tane zürafa yapıyoruz. Bir tane atlayıp ipliğimizi bol şekilde bırakıyoruz bu şekilde. Yaptıkça zürafamız bir tane kalana kadar altı sıra zürafalarımızı yapıyoruz bu şekilde. Ben şimdi son sıradayım. Bir tane zürafam kaldı burada. Bu şekilde ipliğimizi bol bırakarak zürafalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Daha sonra üzerine pırpırlarımızı yapacağız. Bu şekilde hepsini bir ayarda Bir tane zürafamız kalana kadar beş altı sıra yapıyoruz. Ben şimdi altıncı sıradayım. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi üstünü pırpırlarını yapayım birkaç tane. Oyamız böyle oluyor. Daha sonra pırpırlarımızı yapacağız. Önce yeşil ipliğimizden yapıyoruz. Bu şekilde ipliğimizi buraya düğüm atıyoruz. üç tane pırpır yapıyoruz. Böyle iğnemi alttan, ipliklerimin altından tutup düğümümü atıyorum bu şekilde. Buradaki ipliklerimi böyle toparlıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. Şimdi bir tane daha yapayım. Yeterlidir. Bu şekilde ipliklerimizin hep aynı taraftan pırpırlarını yapacağız. Böyle toparlayarak üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi renkli ipliklerle pırpırlarımı yapacağım. Yeşil ipliğimin ortadaki pırpırıma renkli iplikle pırpır yapıyorum. Yazmamın içindeki renklerden pırpırlarımı yapıyorum. üç tane pırpır yaptım. İpliğimi kestim. Yeşil pırpırımın tam ortadaki pırpıra üç tane pırpır yapıyorum. Oyamızın yapılışı çok kolay arkadaşlar. Böyle zor gibi görünüyor ama iki üç günde çok da çabuk bitiyor. Oyam böyle devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra ütülediğimiz zaman oyamız bu şekilde alıyor. Çok güzel bir oya oluyor. Oyamın yapılışı böyle hanımlar. Son hali böyle. Yazmamızın içindeki renklere göre pırpırlarımızı yapıyoruz. Yapmak isteyenlere kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın.